Osmanlı tarihinin unutulmaz isimlerinden biri Yavuz Sultan Selim. 1470 yılında doğan Selim, Sultan II. Bayezid'in oğluydu. Çocukluk yıllarını sarayda geçirdi. İslam dini, hukuk ve askeri strateji alanlarında eğitim aldı. Selim'in hayalleri sıradan bir yönetici olmaktan çok daha ileriydi. Yıllarca süren kardeşler arası çekişmenin ardından 1512'de babasına karşı gelerek saltanatı ele geçirdi. Hükümdarlığı, gücünü pekiştirmekle ve tahtına karşı olası tüm tehditleri ortadan kaldırmakla başladı. Doğuda Şah İsmail yönetimindeki Safevi İmparatorluğu, Osmanlı'nın üstünlüğüne büyük bir tehdit oluşturuyordu. İsmail'in etkisi Anadolu'ya kadar uzanıyordu ve burada çoğunluğu Sünni olan halkı Şiiliğe geçirmeye çalışıyordu. Safevilerin yükselişi, Osmanlı'nın önceliklerini değiştirmesini gerektiriyordu. 1514 yılında Selim, bu tehdidi ortadan kaldırmak ve Osmanlı hakimiyetini sağlamlaştırmak için Safevilere karşı büyük bir sefer başlattı. 23 Ağustos 1514'te yapılan Çaldıran Savaşı, Osmanlı-Safevi ilişkilerinde bir dönüm noktası oldu. Bu savaş, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücünü ve stratejik dehasını ortaya koydu. Safeviler, Osmanlıların ateş gücünü hafife almıştı. Hızlı süvari saldırılarıyla bilinen Safevi ordusu, Osmanlı ordusunun ateş gücünü küçümsedi. Safevi süvarileri, Osmanlı hatlarına karşı cesurca saldırdı. Ancak Osmanlılar hazırlıklıydı. Selim, ordusunu savunma düzeninde konuşlandırdı. Güçlü topları merkezde ve kanatlarda yer aldı. Osmanlı ordusu, stratejik olarak avantajlı bir konumdaydı ve Safevi saldırılarına karşı direnç gösterdi. Tüfeklerle donanmış Osmanlı Yeniçerileri, Safevi saldırılarına karşı direnç gösterdi. Yeniçeriler, Osmanlı ordusunun bel kemiğiydi ve savaşın gidişatını belirleyen önemli bir rol oynadılar. Savaş saatlerce sürdü, ancak güneş batarken Safevi hatları çöktü. Osmanlılar, Safevi ordusunu geri püskürttü ve zafer kazandı. Çaldıran Savaşı, bölgedeki güç dengesinde bir dönüm noktası olan büyük bir Osmanlı zaferiydi. Bu zafer, Osmanlı İmparatorluğu'nun bölgedeki hakimiyetini pekiştirdi ve Safevilerin gücünü zayıflattı. Osmanlılar, Anadolu'nun tartışmasız hakim olarak ortaya çıktı ve daha fazla genişleme için yolu açtı. Bu zafer, Osmanlı İmparatorluğu'nun gelecekteki başarılarının temelini attı ve bölgedeki siyasi dengeleri değiştirdi.
Çaldıran'daki zaferinin ardından I. Selim, ordusunu Safevi topraklarının derinliklerine, Tebriz'e doğru yönetti. Tebriz'in ele geçirilmesi, Safevilerin itibarına büyük bir darbe olacaktı. Osmanlı ordusu 7 Eylül 1514'te Tebriz'e girdi ve şehrin zenginliklerini yağmaladı. Selim, Osmanlı yanlısı bir vali atadı ve şehre garnizon yerleştirdi. Tebriz'in fethi, Osmanlı'nın Doğu Anadolu üzerindeki kontrolünü sağlamlaştırdı ve Safevi İmparatorluğunu zayıflattı. Ancak lojistik zorluklar, Selim'i şehirden çekilmeye zorladı. Geri çekilmeye rağmen, Selim'in seferi stratejik hedeflerine ulaştı. Safevi tehdidini kontrol altına alan Selim, dikkatini Memlük Sultanlığı'na yöneltti. Safevilerle olan mücadelesinde kazandığı zaferler, Selim'in askeri dehasını ve stratejik zekasını ortaya koymuştu. Bu başarılar, ona yeni hedefler belirleme cesareti verdi. 1516'da Selim, Mısır seferini başlattı. Bu sefer, Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü ve etkisini daha da genişletmek için önemli bir adımdı. Ve ordusunu Memlük topraklarına sürdü. Osmanlı ordusu, disiplinli ve iyi donanımlı bir şekilde ilerliyordu. Askeri yetenekleriyle ünlü olan Memlükler, Osmanlı ordusunun karşısında durmaya çalıştı. Ancak, disiplinli Osmanlı ordusuna karşı koyamadı. Selim'in güçleri, üstün taktikleri ve modern silahlarıyla Mercidabık Savaşı'nda kesin bir zafer kazandı. Bu zafer, Osmanlıların bölgedeki hakimiyetini pekiştirdi ve bölgedeki Memlük egemenliğine son verdi. Memlükler Mısır'da yeniden toplandılar, ancak direnişleri boşunaydı. Selim'in güçleri, hızla ilerleyerek 1517'de Ridaniye Savaşı'nda Memlükleri kesin bir şekilde yendi. Bu savaş, Memlüklerin son direnişini de kırdı. Mısır'ın fethi, Osmanlı İmparatorluğu'na büyük zenginlik ve prestij kazandırdı. Selim'in Mısır'daki zaferi, sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda ekonomik ve kültürel bir zaferdi. En büyük Osmanlı padişahlarından biri olarak mirasını sağlamlaştırdı. Selim'in liderliği, Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağını başlatan önemli bir dönüm noktası oldu. I. Selim'in Mısır'ı fethi, İslam dünyası için geniş kapsamlı sonuçlar doğurdu. Saygın bir unvan olan İslam halifeliğinin koruyucuları Memlüklerdi. Memlüklerin yıkılmasıyla hilafet Osmanlıların eline geçti. Selim, inancın koruyucusu olarak yeni rolünü benimsedi. Hilafetin Osmanlı hanedanlığına geçmesi, İslam tarihinde bir dönüm noktası oldu. Selim, hilafeti Osmanlı himayesine alan padişah olarak tarihte sonsuza dek yerini aldı.
Yavuz Sultan Selim'in hükümdarlığı, eşi görülmemiş bir askeri genişlemeyle damgasını vurdu. Askeri başarıları, stratejik dehasına ve Osmanlı ordusunu modernleştirmesine bağlanabilir. Selim, dikkatli planlaması ve uyum kabiliyetiyle tanınan yetenekli bir askeri stratejisti. Savaşta lojistiğin, topçuluğun ve disiplinli piyadelerin önemini anlıyordu. Selim'in hükümdarlığı, Osmanlı askeri tarihinde bir dönüm noktası oldu. Barutlu silahların, özellikle de topların kullanımını yaygınlaştırdı. Selim'in askeri lider olarak mirası, Osmanlı tarihinde önemli bir bölüm olmaya devam ediyor. Askeri zaferlerine rağmen, I. Selim'in hükümdarlığı kısa sürdü. 1520'de yeni bir sefere hazırlanırken bir hastalığa yenik düştü. Zamansız vefatına rağmen Selim'in mirası sağlam kaldı. Osmanlı İmparatorluğu'nu geniş, kıtalar arası bir imparatorluğa dönüştürdü. Fetihleri Osmanlılara büyük zenginlik ve prestij kazandırdı. Selim'in hükümdarlığı, İmparatorluğun oğlu Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki altın çağı için temel attı. I. Selim, İmparatorluğun kaderini yeniden şekillendiren, Osmanlı tarihinde önemli bir figür olmaya devam ediyor. Yavuz Sultan Selim'in hükümdarlığı, Osmanlı ve dünya tarihinde önemli bir dönemdir. 1512'den 1520'ye kadar süren saltanatı, Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmekle kalmadı. Aynı zamanda imparatorluğun siyasi ve kültürel yapısını da derinden etkiledi. Selim, babası II. Bayezid'den devraldığı tahtı, kısa sürede büyük bir güç haline getirdi. Sınırsız hırsı ve askeri dehası, Osmanlı İmparatorluğu'nu kıtalar arası bir güce dönüştürdü. Selim, askeri stratejileri ve cesur hamleleriyle tanınır. Özellikle Çaldıran Savaşı'nda Safevilere karşı kazandığı zafer, onun askeri yeteneklerini gözler önüne serdi. Fetihleri, Orta Doğu'daki güç dengesini değiştirdi. Selim, Suriye, Filistin ve Mısır gibi stratejik bölgeleri Osmanlı topraklarına kattı. Bu fetihler, Osmanlı İmparatorluğu'nun Orta Doğu'daki hakimiyetini pekiştirdi ve bölgedeki diğer güçlerle olan ilişkilerini yeniden şekillendirdi. Selim'in mirası, askeri başarılarının ötesine uzanır. Onun döneminde, Osmanlı kültürü ve sanatı da büyük bir gelişim gösterdi. Selim, bilim adamları ve sanatçılar için bir koruyucu olarak bilinir ve bu da imparatorluğun kültürel zenginliğine katkıda bulunmuştur. Mısır'ı fethi ve hilafeti üstlenmesi, Osmanlıları Müslüman dünyasının ön saflarına yerleştirdi. Bu olay, Osmanlı İmparatorluğu'nun İslam dünyasındaki liderliğini pekiştirdi ve Selim'in dini otoritesini artırdı. Selim'in hükümdarlığı, Osmanlı dini ve siyasi kimliğinde bir dönüm noktası oldu. Onun döneminde, Osmanlı İmparatorluğu'nun İslam dünyasındaki rolü ve etkisi önemli ölçüde arttı.
Selim, dini liderlerle olan ilişkilerini güçlendirdi ve İslam'ın Osmanlı yönetimindeki yerini sağlamlaştırdı. Acımasızlığına rağmen Selim tarihte önemli bir figür olmaya devam ediyor. Onun sert yönetim tarzı ve askeri başarıları, onu hem hayranlık uyandıran hem de tartışmalı bir lider haline getirdi. Selim'in mirası, Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde silinmez bir iz bırakmıştır. Mirası, kalıcı etkisinin bir kanıtı olarak büyülemeye ve tartışmalara ilham vermeye devam ediyor. Selim'in hükümdarlığı, Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak dönemlerinden birini temsil eder ve onun etkisi yüzyıllar boyunca hissedilmeye devam edecektir.